Konuşsan anlatsan da nafile, manipüle olmuş koca kafile. Sorsan her işi silsile, canımı sıkarsan alırım menzile. Merhaba insanlar, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuz her zaman gibi kill rekor kırmak, ırzı kıstan katlini vacip eylemek için. Hocam lootumuzu yapıp hepinizi gebertmek için. Bak ne güzel geziniyor etrafta. Hocam ne kadar dolu bir yer. Hocam sonunda doğru noktaya geldik. Lootumuz okey, artık sıkmaya başlayabiliriz. Bak burada yere düşürmüş kardeşi, ben de onu düşürdüm. Sen nereden geldin yeğenim? Sen buralara nereden düştün? Bu şey değil mi Galatasaray'ın Osimhen transferi? Hocam sakinleşelim. Orada bir kilimiz var ama onu vurana kadar birisi burada pompalıyla şov yapıyor. Beyefendi merhabalar, bana da yapmak ister misiniz şov? Bak turuncu giymiş takım arkadaşıyla birlikte çok güzel böyle bir ikili ekürü oluşturmuşlar. Onlara indireceğiz. Sizi şöyle rahatlıkla çekiyorum. Güzel bir ikiliydiniz bence ama ölmeyi hak eden bir hayat yaşadınız. Sen çok güzel zıplaya zıplaya gidiyorsun etrafta. Hocam diyor ismim diyor salak diyor. Hocam kala da olabilir. Hocam burada bir ayak sesi var altımda, hem de evin içinde bak. Abi diyor ben diyor çok güzel saklanacağım buraya diyor. Allah seni kahretmesin, kapını kırdım şimdi ne bok yiyeceksin? Koş tabi koşarsın abi. İşte bu çaresizlik insanı neler yaptırmaz ki. Hame hame. Hocam hame hame dalgası vardı Dragon Ball. Devam ediyor mu o anime? Aha şunun gelişe bak bak. Abi diyor ben diyor ses yapa yapa diyor zıplaya zıplaya gelmeyi seviyorum diyor. Benim ismim diyor Kayıp Balık Nemo. Nemo'yu izlediniz mi? Hocam bu arkadaş da girçiklerle benim dikkatimi cezbetti. Sıkacak mısın bana? Ama sıkmayacaksan çok mantıksız olur. Oo geçti valla. Şöyle bir bomba attım o tarafa doğru. Zaten yetişirse dünyanın en iyi bombecisi ben olurum ama silah sesi neredeyse biz oraya oynayalım. Oo karşıdan biri gelirken buradan da birisi yanıma geldi. Merhabalar Zeki Zuka. Sen kimsin kardeşim? Navi. Hocam e-spor takımı mısınız? Güzel güzel mücadele edeceğiz. İnşallah elinize veririz. Seni şöyle patır patır vuruyorum. Seni de şöyle çektikten sonra yine hala silah sesi var orada. Hocam ayak sesini de istinaden geldim. Bir an önce çıkarsanız fight'ımızı yapar gideriz. Bak ama önümde ayak sesi veriyorsunuz, göstermiyorsunuz. Gerçi böyle oyunculara karşı çok güzel bir silah var. Adı da Molotof. Hocam Molotof'u yedin yanarsın, gel artık. Vallahi geldi. Ama böyle hızlı beklemiyordum. Çok güzel geldin. Güzel de böyle bir kendi akışkan havada böyle vurma tekniği kullandı. Bir boka yaramadı. Vallahi önümden de hala ayak sesi geliyor. Yine nene. Bölge bitmediği sürece biz de burayı tokatlamaya devam ederiz. 10. kill oldu. Silah seslerine gidelim. Aha burada birisi var hocam. Burada birisinin olduğunu herkes biliyor. Karşımda geziyor bak. Nereye gideceksin şimdi? Abi diyor ben diyor fightlamak değil loot'u alıp gitmek istiyorum diyor. Gel al.
Gel al gel al. Buradan kaçışın yok artık. Fightlayacaktım benimle. Allah seni kahretmesin. İsmini de Lucky koymuş ama bayağı şanssız. Hemen şöyle loot'a bakalım. Adam zaten her şeyi toplamış. Groza P90 var. Bence Groza daha iyi olur P90'dan. Mermi sıkıntısı da çekmeyiz. Kurt köpeğiyle hareket etmek güzel de bana ve bayağı bir yavaş geliyor. O yüzden şuradan hızlıca bir araç alıp öyle devam edelim yolumuza. Vay anam babam, nereye düştük lan, ne güzel yermiş burası. Ne bakıyorsunuz burada? Atı da çekmişler. Hocam niye deli misiniz? Eşekti gerçi o, pardon. Müslimcim elhamdülillah kardeşim, hoş geldin. Aha orada birileri daha var. Bir yaklaşalım. Oo, burada da birisi varmış. Erken indim erken. Erken bindim arabaya, sen ezilmek istediğin için öyle oldu. Hocam gerçekten çok talihsiz bir bölüm. Arkadaşını katlettikten sonra kendinin ezilmesi kadar can sıkıcı bir şey yoktur ama o seslere bir gidelim. Hocam şöyle kanadımızı kolumuzu açalım. Öyle rahat rahat oynayalım. Niye uğraşıyoruz ki bunlarla? Şimdi şu tarafta bir yere kaçtı desem, evet orada. Bak bir de bana sıkıyor ama şimdi bunun bedeli çok ağır olacak. Bak bomba attım ölmedi. İyi içeri bir dışarı çıkıp duruyor. Şimdi üzerine gelince ne bok yiyeceksin? Gel gel fightlayalım. Bak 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 çaresizliğe bak ya. Katana koymuş bir de ismini. Hocam o bıçağın sen biliyor musun mevzusunu? Ben bilmiyorum. Oo, iki kişi yol ortasında böyle karşıdan karşıya kapışmalar. Seni şöyle hızlıca çekeceğim bakkal. Hocam eskiden bakkal amcalar vardı ya gerçekten. Helva Yapsana şarkısı vardı. Hala benim kızlar dinliyor gerçi o şarkıları. Beyefendi ne yapıyorsunuz burada lan? Bu kadar fight oldu, siz hala burada ne yapıyorsunuz? 40 kilo. Arkadaşın var mı 40 kilo? Ses geliyor buradan. Bak bu tarafa geçmiş abi diyor, ben diyor arkadaşım diyor. Kardeşiz biz kardeş diyor. Allah seni kahretmesin. Marvel'dan Iron Man görse bunu kör olur. O ne lan, bir araç mı geliyor? Vallahi bir Toros. Gel babacım gel. Vay çok özledim. Kill bulmayı çok istiyordum. Kısmet sanaymış Behruz. Behruz ben seni vurmuş muydum daha önce ya? Oo, Toki tarafı da var ya, ben sana söyleyeyim gımıl gımıl fena kastı. Şöyle girişimizi yaptık, merhabalar beyefendi. Buradan Toki mi kesiyorsunuz? E ben gelip sizi kesersem ne olacak? Run to die. İşte böyle ya kaçarsın ya ölürsün. Sen nereye gidiyorsun? Aa, Elar abi atı bırakmış abi diyor, ben diyor buggy ile devam edeceğim diyor. Hocam deveyle ya da katırla devam etmek ister misiniz derken ağzıma sıçtın. 2 dakika bir şaka yapalım diyorum. Şunun kilini hızlıca çekeyim abi. Başka türlüsü çok problem yaratacak bize. Oradan birisi girçiklerle onu almaya çalışıyordu. Vallahi City'de attı. İyi ki almışım. AWM'yi de bulduk. Bu saatten sonra bize ölüm yok. Şu tarafa doğru geldim artık seninle birebir fightlamak için en güzel yer burası bak. Daha gelmeden sıkıyorsun. Ben sıkarsam ne olur derken arka taraftaki Toki'de de birileri varmış. Gel babacım gel göster. Tut bakayım şunu. Aa, böyle zippo çakmak gibi işte elde kalırsın kardeşim. Şıklatınca açılıyor musun?
Direkt bu evdeki arkadaşa kafa atalım. Sanki bu tek gibiydi. O arkadaşı bunu defliyor gibiydi. O yüzden biz 1v1 fight'tan asla kaçmayız. Nereye pustun kardeşim, hemen söyle. Geliyorum, Allah seni kahretmesin. Bu gerçekten bu duvara kapıya pusmalar okey de merdivene pusmak neymiş be kardeş? O ne lan, ileride birisini gördüm. Bak bak, gezinen birileri var, evet. Karşısı da dolu. Hocam şöyle bir gidiş yolunda yeseydiniz güzel olurdu. Aha, arabaya biniyordu, indi. Benle fightlamak istiyorum seninle diyor. Tut bakalım şunu. Niye tutmadın? O arkada birisi at sürüyor. Hocam headshot olması lazım bunun ama mesafe uzak diye body gidiyor tabi. Seni gördüm atçı. Hocam bak eğim koydu. Body yiyince canı sıkıldı. Eğim koydu. Aa, V for Vendetta'ymış. V for Vendetta'nın bu kadar böyle çirkin yazılmasını da görmemiştim. Geliyorum yanında doğru derken soldan paraşüt geldi. Yani tam push diyeceğim, bitireceğim oyunu. Abi paraşütle adam iniyor. Kardeş yani öyle bir timingde geldin ki gerçekten canımı sıktın ya. Bir de ya etrafta geziniyorsun. Şu bombayı tut bakayım, tutacak mısın? Bak bunlar da birbirlerini kaldırmışlardır büyük ihtimalle. Hatta herkes alana girmeye çalışıyordu. Sen bana mı pushluyorsun? Bu neyin cesareti lan? İsmi Anis'miş. İyi yerine Ü olsa canımız sıkılabilirdi. Şu an için çok bir sıkıntı yok. Bak hala oradan bana bakıyor, yine body'yi tuttu. Sen araçla nereye gittiğini zannediyorsun? Yesene şunu. Çok güzel olur. Tut bakayım. Aa, ama gerçekten İbnenin melkeminden yapılmış. Şu araçtakileri vuramıyorum ya. Buggy ve Uaz oldu mu vuruyorum ama şu araç sıkıntı. Aa, bu da atla koşuyor. Sen tutar mısın? Yok abi. En iyisi biz de alana gidelim, bu iş olmayacak böyle. Hocam ben az önce buradaydım zaten. Kill açtığımdan alan dışına çıkmışım. Yeniden geldim. Oo, kilise karmaşık. Kiliseden bayağı ses geliyor. Sanırım bir takım orada. Kilisenin üstü de var. Aşağıda gelenler de var. Ulan bana mı pushluyor bu? Lan bu neyin cesareti? Sen hayırdır ya? Arkadaşına falan güveniyor. Oo, gördüm onu. Bak yatıyor orada. Ne güzel yatıyorsun. Sen gelecek misin üstüme? Gerçekten kararlı mısın üstüme gelmeye? Gel bakalım iyi de o. Oo, kalet. Hocam Alman cacığı sever misiniz? Yoğurtlu, hıyarlı. Bu arkadaş nereye gitti? Büyük ihtimal arkadaşı ölünce canı sıkılmıştık. Şöyle bir bomba sallayalım o tarafa ama sen ırzı kırıklık yapıyorsun. Not headshot değil. Çok güzel bir flick shot olabilirdi. Bu olmadı. Sakinleşelim. Kilimizi aldık. Adam tek. Arkamızdan önümüzden kimse gelmesin de şu saatten sonra onlar daha büyük sıkıntı derken araç geliyor. Abi çok kötü, çok kötü pozisyon. Vallahi bir de bana oynuyorlar. Tamam şey yapmayın ya. Arada şey yapıyoruz böyle, fight yapıyoruz. Sonra birbirimizi salıyoruz. Aa, nasıl sıkıyor lan, ayrılmasam içimden geçeceklermiş gerçekten. Dayı seni görüyorum. Çok güzel etrafta benim lootumu öldürdüğüm adamın lootuna bakıyorsun Arşi. Bu Almanlar var ya, birbirlerini savunacağım diye kendini bertaraf ettiler. Sen tut bakayım şunu. Şimdi hocam bu arkadaş öldü diye biz de ölmüş oluyor muyuz? Hani savaşta öyle olmuş diye kaybettiler diye kaybetmiş. Aha kilim geldi. Büyük ihtimalle aynı takım değil bunlar. Biz buraya müdahale edersek burası tam karışacak. Yalnız hocam müdahale deyince de bir daha. Bu ne lan, atla geziniyor bunlar. Hocam atla gezinmenizdeki mevzu nedir tam olarak? Aa, Atla gezinirim. Atın üstünde sıkarım ha. Sen ne bok yiyeceksin daha silah seçene kadar. Bu el abiler olmasa şu 31 killer nasıl gerçekleşecek ya? Yeni alana doğru yolumuzu açalım. Bandajımızı bastık. Şu saatten sonra son 4 kişi var karşımızda. Takım olabilir. Vallahi burada 3 kişi yan yana duruyor. Telkogan. Seni şöyle hızlıca çekeceğim baba. Bir eksik bir eksik. 1 ve 4 zorlayabilir ama 1 ve 3 hiçbir zaman zorlamaz beni. Gerçi ondan şu an 2 gibi orada. Fightlamak ister misin? Yok mu? Tabii canını sıkıldı arkadaş ölünce. Body'yi de yedin. Hocam şu aracı burada bırakmayalım. Alana girmek kişi sıkıntıya girmesin. Şuradan bir loot değişikliği yapalım. AWM'mizin bir mermisi kaldı. Onun yerine yeni KNT'mizi alalım. Ama tam olarak neresindeler bilmiyorum ama mevzu burada kopacak. Oyun burada bitecek gibi. Selamun aleyküm. Şöyle aşağıya doğru indim. Aha vallahi ayak sesi yukarıdan geliyor. Lan ne yapıyorsunuz burada oğlum? Siz nereye çıktınız lan? Gerçekten o birisi karşı kalede, birisi burada gibi. Şöyle yukarıya doğru bir bomba atılır. Aa, bana bomba atayım derken üstüme düştü. Vay keriz vay. Vay tracker var. Aa, öbüründe birisi çekti. Nasıl çekti? Allah. AMR'lemiş hocam. Vay, 1v1 kaldım delikanlı. AMR kullanıyor. Hemen şu arkadaşın pozisyonunu çok sevmiştim. Beni de gelsin vursun buradan. Acaba nereden sıktı? Tabi bilemiyorum ama fokusu bana döndüğü anda öldürmüş olmalı. Dikkat etmezsem ben de tek yiyebilirim her an. Gördüm. Karşıda uzakta çok güzel bir delikanlı. Tut bakayım şunu. Fightlamak istiyorum ben de. AMR'ni tatmak istiyorum. Gel. Gel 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 gel. Tut bakayım şunu. Oo, body yedi. Bir daha tutmak ister misin? E tabi. AMR'si olunca bir özgüven geldi ona. Şu an bence bunu alana sokmayarak en güzel fight'ı öyle veririz. Şimdi büyük ihtimalle koşuyor alana doğru ama benim görüş açımda değil. Seni gördüm. Sonunda gördüm. Tut bakayım şunu. Ya illa bu silahla öldüreyim dedim diye yani ne kadar kaçtın, ne kadar uğraştırdın bizi ya. Şimdi bu arkadaşla biraz dalga geçmek istiyorum. Bana bomba bomba atıyor. Ya bu işlerin bombayla bombayla olmayacağını herkes bilir ama bu kardeş beni daha tanımamış. Şu tarafa doğru bir geçiş yapayım. Hala alan dışı olmasına rağmen bu özgüveni hoşunuza gitmedi mi sizin de? Yine body tuttun. Lan bu body'ler birleşseydi var ya, senin çok büyük canı sıkılmış da. Kardeş güzel bir bombam var. Sana bunu atayım. Bana hile desinler, like atıp abone olsunlar, devam etsinler yollarına. Ne diyorsun? Ama çok güzel bomba bu. Yemedi. Şimdi o da bana atacak. Adamın aklına karpuz kabuğu soktuk. Bak vallahi bomba atıyor lan. Bombayı biraz kötü atıyor ama. Bombası kalmadı, flash falan mı atıyor acaba? Beyefendi çıkın artık, kaçacak yer kalmadı. Vallahi molotofu da attığına göre bayağı çaresiz. Şu an o koşuş, ölüm koşuşu dediğimiz şeyi yaşayacak. Geliyor, zıplıyor, Yaşar mükemmel bir atlayış. Barış bra!
34 kill kardeşim. Tabii ki One Man Squad. Yaşar. 34 kill 5111 atarla güzel bir maçtı ama hızlı bitti. Bir maç daha atmamız lazım. Hocam hemen silah bulmam lazım. Havadaki insanların güzelliğine bak. Bayılırım beleşkillerin topluluğuna. Oh, ikinci geldi, üçüncü gelir mi? Bak görüyor musun? Birden indiler hepsi birlikte. 2 kill alabildik sadece, onu da çekemedik. Baba sen şu anda tek fokusumda olan oyuncusun. Giydiğin skin gerçekten beni öldür beni öldür diye çığlık atıyor. Mitro Pro ilk killimiz oldu. Hocam altımda birisi gezeliyor. Tam olarak neredesiniz? Sizi gördüm. Beyazlar içindesiniz. Robert Atomo'nun dediği gibi. Hocam Robert Hatemo acaba nickname mi gerçek adı mı insanın? Bekle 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 bekle. Öyle ani çıkışlar yapma. Kafam çelişkideyken adam öldürmeye bayılırım. Şöyle bir ufak loot yaptık. Şu an lootumuz yetersiz ama killer çok cazip. Baba nereye gidiyorsun öyle zıplaya hoplaya? Panda mı? Panda ayısı, o da bir ayı. Hocam panda 0-1'miş bir de, Adana'ya selam olsun. Boost'umuzu basalım dediğim anda arkamdan bir ses. Seni korkutayım mı? O nasıl çıkış dediğinizi duyar gibiyim. Karam mı? Hocam karam falan deyince biz pembe seviyoruz yani. Karayla çok bir işimiz yok. O kadar adam vurduk. Nerede bunların killeri hocam ya? Bir de bölgede daha 14 kişi var. Bak hepsi buraya toplanmış. Tam geldiğim anda, sitem ettiğim anda beni bekliyorlarmış. Ne güzel sıkıyorsunuz öyle. Ne güzel geziniyorsunuz etrafta beyefendi. Gerçi lootumuz iyi değil ama adamları vurmakta hiç zorluk yok. Hocam şöyle bir bomba çektim. Ben gelmeden namım yürüsün diye. Şu şekilde bombayı size fırlattım. Selamun aleyküm. Merhabalar, çok güzel çok güzel. İçerideki loot bitti, bir de dışarıdaki loot'u alayım dediğiniz gibi. 91 kişi var karşımızda, 9 kill'deyiz. Daha fazlasını istiyoruz da ayak sesleri üstümüzden geliyor. Beyefendi tam olarak neredesiniz? Altımızdan da gelebilir. Aa! Kurt adam saldırmış bana, Allah'ın belası. Hiç fark etmedim abi, şov. Beni korkuttun. Allah, arkadaşım da geldi, timing'e bak. Yani bu adamlar üst üste böyle gelmeye bayılıyor ya. Bir kurt adam olacağım diyor. Öbürü diyor kurt köpek iti gördün mü diyor. Yok, o köpek balığı itiydi. Hocam şöyle molotofu atarken bir tane kit basacağım. Arkamdan da ses geliyor ama bu arkadaş deli gibi buraya molotof atma derdinde. Şimdi bu iş molotoflu olmaz baba. Şöyle bir bombayı çekeceksin. Arkamdaki geliyor. Şulan bombanın süresini düşürseler süper olur. Sana şöyle güzel bir bomba attım. Paraşütler indi. Hocam bombayla sen düştün. Soldier Boy'a ilk önce gidip bitirelim. Kilimizi çaldırmayalım. Çok fazla gelen var yukarıdan. Ama sen o talihsizliği yaşayacaktın zaten. Beklemenden anlaşılıyordu. Hocam vallahi üzerimde geziniyor bunlar ha. Aha bak geldi buraya yattı. Abi diyor atem tutan ben seni, denizi tutan ben seni. Öyle bir şarkı vardı lan. Bekle. Şimdi diğer arkadaşım da gelecek.
Aa, kilimi mi çaldı? Yok yok yok, sakin sakin, kilimi çalmak yok. Bak buradan da Mahmut geliyor. Ulan Mahmut, ulan Mahmut. Ulan Mahmut gelmese gerçekten video güzelleşmez. Dur bir kaldı dur. Aşağı mı iniyor, ne yapıyor? Beyefendi atlayın, ben tutardım sizi. Atlasaydınız ya ben tutardım. Ama çok çaresiz bu. Çok çaresiz, çok can sıkıcı. Hocam gel. Gel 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 gel, bittin. Çok güzel bittin. Çok güzel bittiğin gibi canın da fazlasıyla sıkıldı. 14 kill, fena gidiyor oyun. Şimdi buradaki daha fazla kill odaklanalım. Yine ayak sesi, yine etrafımda birileri. Yani hep yukarıya çıkarken, etrafta gezinirken birileri gelmek zorunda mı ya? Ya buranın da güzelliği bu diyor. The number diyor, birinci diyor ben. Ama olmadı yani. Bazen olmaz. Hocam şu anda hala etrafta bir ayak sesinin olması kadar mutluluk verici bir şey olamaz. Şu bombayı tutmak ister misin peki? Çok güzel bomba bu. Hocam bombayı tutmayacaksan kendini tut bana. Yok yok abi diyor, yukarıda diyor ben takılacağım diyor, göstermeyeceğim diyor. İstediğin kadar bomba atıyor. Ama gösterdin yeğenim. Eler abi gösterdin. Geliyorum yukarıya doğru. Şu an çok tedirginim yalnız, arkadaşı falan varsa aniden üstüme gelebilir ama yok, bu arkadaş yalnız bir kardeş. Bir kişi kaldı bölgede. Biz şöyle ortanın lootunu alalım. Şu saatten sonra dediğim gibi o 1 kili, 2 kili, 3 kili bulsak da çok önemli değil. Groza'yı şu anda yapıştırdım. Ah vallahi ayak sesi var hocam. Merhabalar, selamünaleyküm. Neredesiniz tam olarak? Buralara çok hakim değilim. Genelde dışarıda oynuyorum. Şöyle bir flash atsam mesela can sıkıntısı gibi bir şey olur mu? Beyefendi buradaysanız çok talihsiz olur sizin için derken arkamdaymış Otobot Team. Hocam bu nasıl bot anamız? Yani bölgede hala 3 kişi var gözüküyor ama ben kimseyi bulamıyorum. Artık ayrılabiliriz bu taraflardan. Şöyle son bir bakış atarken birilerini bulmak kadar güzeli bir şey yoktur biliyor musun? Ne yapacaksınız? Aa, aşağı çağırıyorlar bak abi diyorlar, biz diyorlar devam edeceğiz. Oynayacağız burada diyorlar. Lan buna gerçekten binecek misiniz? Bak bak bir de yukarıya çıkıyorlar. Allah sizi kahretmesin. Şu çaresizliğe bakın ya. Hiç oral da değiller biliyor musun? Şöyle bir molotof atsam acaba ne tepki verirler? Çok merak ettim. Tutun bakayım. Bak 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 etrafta nasıl koşturuyorlar bak. Lan diyor Maho diyor, biri diyor molotof attı oğlum diyor. Vallahi ismi de Muhammed'miş. Maho'ya çok yaklaştım. Sen oradan baktığın anda hiçbir şeyin olmayacağını bilmelisin artık. Birisi daha mı var bunlardan? İki gibiydiler. Ama bir ses daha geliyor. Oo aşağılardan başka yerden diyor. Kurtaracağım sizi merak etmeyin diyor. Ben de diyor bu oyunculuk diyor çok fena diyor. Şöyle bir molotof acaba o tarafı yakar mı? Tam olarak nerede anlayamadım ama bu tarafta da olabilir. Vallahi burada. Vallahi burada. Çaresizlik be. Çok zor be. Hocam Poçinkimiz dolu. Red Zone'la birlikte ben de geldim. Şimdi kim ölüm dağıtacak? Red Zone'lu ben mi göreceğiz? Merhaba, çok güzel etrafta geziniyorsunuz. İşaret fişeğini atınca tabii etrafta gezinilir. O da ne yapıyor? Bir tane naklı var. Beleşkile bayılırım. Onu çektik. Oo seni gördüm.
Orada ne yapıyorsun yeğenim? Sen buralara nereden düştün Eslam? Çok güzel oldu. Onu hızlıca çektik. Şimdi bu arkadaş sürünmeye devam ede dursun. Biz bunun killini çekelim. Belki bir daha kaldırırlar, bir daha öldürürüz. O airdrop skinli bir kardeş bu tarafa doğru geliyor. Attığım yalanı gördünüz mü? İşte Groza böyle bir silah abi. Aha bak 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 bak, çatıda da birisi geldi. Abi diyor çatıya diyor yatarak diyor vuruyorsun diyor. Hem kimse göremiyor diyor hem de diyor eğimin kaymıyor diyor. Ama kendisine kaymış bulundum. Şu tarafa doğru bir daha yaklaşalım. Airdrop skinli sürünüyor. O sürünmek gerçekten çok talihsiz olsa gerek. Seni anlayabiliyorum ama benim de rekor video çıkartmam lazım. Şu taraflara yeniden gelelim. Kilisenin orada birisini düşürdük. Devamı gelmedi. O killleri kim alıyordu? Oo, birisi bana sıkıyor. E hadi oynayalım. Ben oynarım. Gel, var mı? Var mı? Oynayacak mısın? Bak gösteriyor. Abi diyor kafamı diyor gösterdiğim anda diyor öldün bil diyor ama çok canımı sıkmadı bu vuruş. Baba oynayacaksan gel. Vallahi geliyor. Lan ne güzel koşuyorsun sağlı sollu öyle. Çok güzel koştu, o sırada da paraşütle başkası indi üstüme. Bak sen çok talihli bir kardeşsin. Bu arkadaş dikkatimi bozmasa belki de ölmüştüm biliyor musun? Şöyle bir bombam var, can sıkabilir. Sana doğru göndereyim. Sen oradan belki çıkarsan ben bir şekilde oynarım sana. Ama bu arkadaş göstermemekle bu kadar ısrarcı olunca ben de buna dönüyorum otomatikman. Bak son gösterme şansın, diğerine gideceğim. O ne lan? Kilisenin orada da birisi var. Bak! Natakari! Natakari çok güzel bir şekilde abi dedi ben fight'a hazırım dedi. Bu da burada son anda zıplamaya karar verdi. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Bizde her zaman aksiyon, her zaman kill kardeşim. Yiyemeyiz bu numaraları. Şimdi şu arkadaşa bir gidelim. Ona biraz vurduk, devamını getirmedik. Vallahi hala orada. Beyefendi şu gelişi görmüyorsanız zaten sizin için çok fazla talihsizlik var demektir. Kendinize çok iyi bakın demektir. 29. kilimiz de bu şekilde gelecek. Evet artık gel de göster geber be. Aha vallahi bölgede silah sesleri. Biz de zaten buralarda silah sesi var mıdır acep diye geziniyorduk. Müthiş oldu. Şöyle bir adrenalin de basamadan hızlıca giriş yaptık. Hocam ben geldim. Benimle fightlamak isteyen varsa fightları her türlü ortama ayak uydururum. Şimdi nereden geldi bu fight? Aa, burada adamı yemiş. Abi diyor ben diyor bu adamı yedim diyor. Ben gelince de kaçtı. Evet evin içine girdi. Olur böyle şeyler. Kardeş ama ben seni tek tek kapı kapı arayamam be hadi be. Fightla benimle artık. Silah sesin geliyor, her şey geliyor. Bak o oradan baitlerken bu beni arkadan öldürecek bak. Ulan biz bu numaraları yer miyiz? İkinizi de yemez miyiz şimdi biz sizin Allah'ın belaları. Bak çok güzel sıktı. Araya almasına rağmen benim o yemediğimi anladığı numarayı şu an yanıyor. Ha! Çok güzel oldu. Vallahi bir an korktum araya aldılar diye ama güzel sıyrıldık. Şöyle boostumuzu da fullleyelim sonra devam edelim derken bir uçan kardeş etrafta süzülüyor. Ne yapıyorsun orada lan? Solumdan da silah sesi geliyor ama şu an nereye oynasam ucu boklu değnek gibi. Şu çatıya doğru çıktım. Bu arkadaşı bulma şansım düşük ama çatıdan birini vurma şansım yüksek. Hocam o tarafta çok güzel gedeliyorsunuz. Şöyle tutar mısınız? Çok güzel tuttun. Bir de bunu tutar mısın? Harika Ahmet.
Ahmet sen bunu tuttun. Seni çekmem lazım. Öbür arkadaş hala bakıyor. Oğlum çekil önümden, adamı çekemiyorum. Çekil. Allah'ın belası çekil. Şimdi ikisinin akorda bunları çekmesi kaldı sadece. Şöyle hızlıca yavaştan çekelim. Diğer bir arkadaşları kaçtı bunların büyük ihtimalle ama bu killer de yeterli. Zaten kilimi değil. Aa, bir kilimi çaldılar. Sağlık olsun. Ben böyle şeylere normalde affetmem ama sen bilirsin yani. Sen bilirsin. Topuğuna yersen canın sıkılır böyle. Sen bilirsin. Arkamıza bir airdrop düşmüş ama şu anda dediğim gibi dropluk, lootluk hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Killleri alalım, bitirelim bu işi istiyorum. Bak ne güzel koşturuyor bu tarafa doğru. Niye iyi tutmadın? Bunu tutar mısın? Allah, Alizade mi? Hocam fuck me şu anda. Bunlar artık alana girmeye oynuyor. Birbirlerini kaldırdıktan sonra zaten başka ne beklenirdi? Sağlık olsun, biz de alana doğru gidelim. Yalnız şimdi onları bıraktım, peşlerini bıraktım zannediyorlar ama onların peşinde olduğumu birazdan anlayacaklar. Şöyle yeni alanda fightlamayı açayım kardeşim. Neredesiniz? İyi, lootlayıp kaçamazsın Alizade, yine sen be. Olacak şey değil be. Bir de arkadaşın ölsün. Tut bakalım. Ay. Çok basit gösterdik. Yine çok basit gösterdik. Like gelmeyecek. Kimse abone olmuyor zaten. Yani şu alanda bana uçarak adam aratıyorsun ya. Son kişi olman seni özel bir insan yapmıyor. Şanslı bir insan yapıyor. Çünkü bana denk gelmemişsin kardeşim ya. Şöyle aşağıya inelim dediğim anda ne güzel sıktı bana ya. Ne güzel sıktı. Bekle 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 bekle. Bu iş böyle bitmez. Yalnız güzel vuruyor. Delikanlı bir kardeşe benziyor. Bak pushlayacak mısın üzerime? Lan zevkten öleceğim. Bak hareketlere bak bak. Bak sağ sol nasıl yapıyor bak. Deli gibi oynuyor lan. Lan çok korktum lan. Sen çok fena bir şeysin ha. Oğlum seni bitiririm. Çok rahat bitiririm ama bence awm ile ölmeyi hak ediyorsun. Ama sen hala geliyorsun. awm ile ölmek ister misin? Bak pompalısı var. Beni pompalayacak. Bak beni pompalayacak bak. Barış bra. 38 kill kardeş. Tabii ki one man squad. Tabii ki. Tabii. Tam 6204 hasarla 38 kill almaya başardım. Bunu büyük ihtimalle diğer videoyla birleştirip atacağım. Canlı yayınlar olduğu için çok sık video atamıyorum. Elimden geldiğince uzun videolar yapıp sizleri eğlendirmeye çalışıyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yayınlara gelmeyi unutmayın.
Broke all the cages, no, I.